Niğde ili Akçaören beldesinde Yorulmazlar Tarım ve Hayvancılığa konuk olduk. İşletme ortaklarından Nuri Soylu Bey ile beraberiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Nuri Bey besi hayvanlarında yalama kovalarımızdan Sweetmix besi yalama kovasını kullanıyor. Kullanımla ilgili gördüğünüz faydaları ve kullanımı şeklini bize anlatır mısınız?
Daha önceler kullanmıyorduk. Kullandıktan sonra hayvanların tüy yapımı sanki daha güzel parlak oldu. Yani kilo biraz daha farklı, ufak attı gibi. Daha erken kilo almaya başladı sanki hayvanlar.
Peki yem tüketimine olumlu bir etkisi oldu mu?
Yem tüketimini biraz daha fazlalaştırdı yem tüketimini.
Yani önlerine koyduktan sonra hayvanlar biraz daha fazla yem tüketimi.
Yani biraz daha fazla yem tüketimine biraz daha fazla oldu.
Dolayısıyla bu da günlük canlı ağırlık artışına olumlu olarak yansıdı.
Tabii.
Nuri Bey tecrübelerini de bize aktardı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz bizi misafir ettiği için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Bereketli olsun diyoruz.
Sağ olun.